Herkese selam arkadaşlar. Brawl Stars'ta ilk videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, yeni mücadele geldi arkadaşlar. Olimpos Efsaneleri mücadelesi arkadaşlar. E, ben videodan önce yani bir, iki, üç, dört, beş beş tane zafer yapmışım. Sizlerle birlikte üç tanesini yapacağız arkadaşlar. Ve daha fazla böyle güzel videolar istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aslında size bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Normalde ben bunların hepsini videoya çektim. Bir baktım yok, videolar gitmiş iyice. Ama diyeceksiniz ki o zaman niye sen hala böyle buradan video çekiyorsun? Öyle değil arkadaşlar, yeni bir tane uygulama yükledim. Bence güzel bir uygulama. Öneririm yani. Güzele benziyor. Evet arkadaşlar, bu arada buradan arkadaşları gelip beni buradan P G P dokuz Y'ye U L V diyerek oyuna ekleyebilirsiniz. Evet, hemen e, oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Ne oynasak? E, hangi karakteri alalım? elli karakterim var. Hmm, düşünüyorum şu an. Bence şey alalım arkadaşlar. Bir bir bir. Bir bir güzel. Elmas kapmaca oynayacağız arkadaşlar. Elmas kapmacada umarım güzel bir maç olur. Güzel olacağını düşünüyorum zaten. Evet, başla. Sen böyle gel bir tane böyle benden tokat yiyeceğim. Aynen böyle güzel güzel oynayalım. Güzel güzel. Sen gel benden bir tane ye böyle hop. Allah, öldük. Siz kimsiniz ki lan? Şöyle bir tane okkalı tokat yiyecek benden. Ay çok kötü oynadım. Baya kötü oynadım. İnanılmaz kötü oynadım. Baya kötü. Neyse, pes etmek yok arkadaşlar. Devam edelim. Zaten ilk videom. Ben normalde iyi oynarım da. Oğlum ne oluyor lan? Sinir etmeyin lan. Tamam tamam, sakin sakin. Hiç yenilmeyi sevmeyen bir çocuğum ya. Sen kimsin lan benim kankam? Bir dakika ya, ben niye vuramıyorum kimseye? Burada ben iyi oynardım bir bir. Hayret. Şaşırttı beni. Böyle sana bir fake atalım mı? Yavrum. Oo, Brock iyi oynuyor. Brock iyi oynuyor. Şaka bir yana. Ha, öldürdüm ama. Ben mi öldürdüm? Yok, ben öldürmemişim. Duygularım. Sen benden bir tane yiyeceksin. Bas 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 bas. Lan kaçsana. Bir dakika, ben balonumu atamadım mı? Umarım balonumu atmamışımdır. Atmamışım, çok güzel. Kimdi en sonu? En çok şey sende kimdi? Kimdi kimdi? Sen gel bakayım oraya.
Salır mısın beni? Oğlum ben o elmasları size yedirtmem. Güzel oynayın. Vallahi bak güzel oynayın ya. Allah'ım ya Rabbim. Ya üç zafer lan, üç üç. Şaka bir yana üç. Sadece üç. Şöyle bir tane benden başka oynayan yok ki. Bu el başarısız. Evet arkadaşlar, Bibi hiç güzel değilmiş. Gördük bunu. Ben ne alayım biliyor musunuz abi? Ee, Edgar al. Edgar'la oynayacağım. Edgar'la. Bakalım. Umarım güzel bir video olur arkadaşlar. Gülersiniz, izlersiniz, beğenirsiniz. Böyle videolar gelmeye devam edecek zaten. Merak etmeyin. Evet, maçımız başladı ama ben böyle şey mi başlayayım. Hop böyle fake attım sana. Çok güzel. Fake'imi de yedim vallahi bir güzel. O ölme ölme ölme. Tamam kaç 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 kaç. İki elmasımız oldu. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir tane elmas gel, bir tane elmas gel. Bir tane elmas gel. Ah! Ölme! Ölme! Kulaklık takanlara saygı duruşu arkadaşlar. iki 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 tamam, çok güzel. iki. Hop böyle sana fake. O da fake attı, güzel. İyi adamım. dört beş olduk. Bende dört tane elmas var, en çok bende var ama. Şöyle alalım alalım alalım. Hop. Kanka dayak istiyorsan gel dayak atayım sana. Yani Zortingen. <laughs> Zortingen ne alakalı lan, öyle bir şey ne? Oğlum bu gizlendi lan da aynı. Yoksa ben mi yanlış gördüm? Arkadaşlar Edgar'ı ben alayım iki dakika. Ha çok kolay. Hop böyle sen böyle şey yaparsınız ama biz de öyle kolay kolay fake yemeyiz yavrum. Ya ne güzel maç bitiyordu ya. Tamam olsun, bende iki elmas yok çünkü en azından rahat rahat adamlara rushlarım. Çok güzel, çok güzel, hadi. Oğlum bu bizim mahalleden aynı burası, baksana. Bizim mahallede de hep böyle şey oluyor. Kavgalar aynı böyle, yemin ederim. Tamam, maç bitti. Evet, iki yüz tane jeton. Aha lazımmış ha. Tamam, ne açtık? E, on elmas güzel. yirmi tane oldu bile. Evet, ne kadar büyük başarı, yirmi elmasım oldu. Bu ne? iki tane zafer kaldı arkadaşlar. iki. Bunu da yaptıktan sonra mücadeleyi tamamlıyoruz. Hemen böyle basalım. Evet, altı dakika olmuş video.
<laughs> Evet, hadi başla artık da. Bekliyorum seni o kadar. Oğlum bu ne? Uf, topa bak. Hayvan gibi kocaman. Ateş bir de top. Top ateş arkadaşlar, yakıyor ortalığı. Anladınız değil mi? Yok, anlamadılar. Ya ben bu topu almayayım ya. Vallahi ben top... Ben kaleci olayım, kaleci. Kaleci olacağım hadi. Atın top. Baya güzel bir video oldu. Ben eğlendim daha doğrusu. İyi vallahi da. <coughs> Ben kaleciyim arkadaşlar, vallahi ben kaleci olacağım. Hadi gönder, doksan atamazsınız zaten. doksanlık bir şey bile yok burada. Siz kimsiniz lan? Hayır, ben mallık yaptım. <laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hiç umurumda değil vallahi. Hiç umurumda değil. Zaten sonsuz canımız var. Rahat rahat oynarız işte. Ama yani oyunu da illa böyle rast yapma yani, değil mi? Yani oyunu sallama, ciddi oyna. O kadar da abartmıyorum canım. Yani ciddiyim arkadaşlar ben, yani bu şu an oynamak konusunda ciddiyim. İlk videom ve baya güzel bir video oldu arkadaşlar bu arada. Teşekkür ederim beni izleyenler için. Mortis sen biraz dayak yiyeceğim benden galiba. Aynen yedim valla. Şöyle topu uzaklaştırmaya çalışayım dedim ve o da öldü top. Oğlum bu top can mı götürüyor? Ben bana mı öyle geliyor? Sanki biri topu tutarken öldü. Tut bakayım topu. Yok, alakası yok galiba. Gel bakayım, gel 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 gel. Aha çok güzel, öldürdük öldürdük öldürdük. Tamam, çok güzel gol attık. Evet. Pas verdim adama, tuttu, helal olsun. Sen adam mısın lan? Hayır. Uh. Mortis sen nasıl tuttun Mortis? Şüş. Şöyle atayım. Topu gidin tutun ama ben de öldüm. Duygularım. Abi hadi ya. Hadi bir gol atalım biz lütfen ya. Ya zaten kalmış iki elim ya. Ya oğlum tutsanız ayakta uyumayın lan. Oğlum bizim takım da ayakta uyuyor. Hiç böyle bir yana buraya gitmiyor ki. Overtime mi gelecek şimdi? Tamam. Al topu. Gitti öbür Mortis ama. Allah kahretmesin. Şöyle mor topu uzaklaştırıyorum. Koş. Koş Mortis. Koş Sally. Şöyle atar. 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 Bak iyi izle. Allah senin belanı vermesin. Öldü gerizekalı. Adamsın Mortis ve maç bitti. Çok güzel eğlendim ya. Öyle böyle değil. Tamamdır. Son bir elimiz kaldı arkadaşlar. Son bir el. Çıkalım ve Edgar'la güzel ya. Edgar'la maç bitti.
Evet. Çok güzel. Hop böyle tutarım. Şöyle atarım. Tabii ben size izin vermem lan. Oğlum. Mahalle kavgası gibi kavga ettik lan adamlarla. <laughs> Güzel çevirdik ha. Yani daha yeni iki takımı güzel çevirmiştik. Bakayım biz bunları nasıl öldüreceğiz? Şöyle yana atayım. Tutan tutar. Sen gel. Sen gel. Ee, alır canım, o kadar da değil, abartmıyor. Sutu'ya baksana. Balkaba Sutu muydu o? Aynen öyleydi galiba. El Primo gol atar ya. Oğlum bu top duvar kırıyor. Ben mi öyle görüyorum? Allah Allah. Top duvar kırdı sanki. Hadi bakayım. Duvar kırıyormuş arkadaşlar top. Şerefsiz top. Yani top o kadar şerefsiz çıktı ki arkadaşlar. Yani şerefsizin de şerefsiz çıktı. Öldük. Olsun arkadaşlar, hiç üzülmeyeceğim hiç. Devam. Devam. Devam arkadaşlar. Hadi şu eli de bitirelim. Video da bitiyor arkadaşlar. Hank var, Colt var, Buzz. Bizde bizde de Dynamike, El Primo var. Aferin sana El Primo. Bana niye atıyorsun ki topu? Oğlum bu top kırıyor ha. Ben gene unuttum bu topun kırdığını kırmadığını. Top o zaman iyi oynarız ha biz bununla. Duvarları kırsın ki biz rahat rahat geçeriz ha. İyi o zaman, güzel. At abi sen onların şeyini. Abi bak bu hayvan eti yemiş bazı ben bir güzel öldüreceğim. Sen gel bakayım. Ah! Bir dakika bir dakika, çok iyi bir şey buldum. Gol değil değil mi? Hiç gol yemedik. O golü atma abi bak. Ben mesela o topu alacağım ya, şöyle böyle atacağım. E, içeri girecek. Tut tut tut. Tamam çok güzel. Tamam ben kaçar ben kaçar. Ben kaçar. Oğlum top can götürüyor ya. Ya bu kadar da olmaz ki, böyle saçma olur. Yani baksana adamlar sana engelliyor, bir de sen topu şey yapacaksın. Baya saçma. Saçmanın da saçması. Ben bu duvarı kırayım, bitti. Ya Hank sen nereden çıktın? Oğlum bu ne lan? Yemin ederim arkadaşlar kusura bakmayın da bu kadar da olmaz yani. Baksana bir tane gol atamadık şerefsizlere ya. Hain köpekler. Tamam attım böyle. sıfır sıfır maç şu an.
Bir yenecek ama kim? Sonuçta bir elimiz kalmış ya. El Primo sen ne kadar salaksın. İleri atsana topu ya. Çok yağlı malı konuştum lan, fark ettim. Oğlum ne kadar salaklar ya. Bak gene konuştum. Şöyle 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 vur. Ver topu. Ver topu adamın. Şöyle. Aa! Koş koş koş. Aa! Attık böyle. Adamının lan. Abilere selam. Çatışmaya devam. E ben öldüm. Son güne iyi güler. E yirmi saniyeniz kaldı. Bence gol atamazlar. Atamazlar, atamazlar. Atamazlar. Ben gol yiyecek. Tut tut geri zekalı tut. on saniye, on saniye. Adam on saniye. Adamsın, adamsın. Adamsın. At topu ileri, at topu ileri, at topu ileri. Geri zekalı. Aa! El Primo var ya, Allah onun belasını vermesin. Yemin ederim böyle topu atıyorum abi. Bu golü yenek ya. Bu maçı yenelim ya. Ya bu kadar da olmaz. Yenmemiz lazım. Şu El Primo yüzünden var ya. El Primo yüzünden var ya. O El Primo var ya, El Primo. Şerefsizin de şerefsiz El Primo. Sana vermiyorum lan topu. Al lan al. Elim yandı. <laughs> El Primo sen niye adamlara veriyorsun? Ne kadar salak bir oyuncu ya. Ha bak eşek işte. Tamam, canın yansın da ölürsün. Özürlü topu korumak için. Hayır, beraber olmasın. Beraber olmasın. Hayır. Beraber olmasın. Topu uzaklaştırdım. on beş saniye. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Gol atma. Gol. Lan gol olmadı. Çüş. Çüş. Maç berabere kaldı. Ne kadar saçma. Ya niye sen de hemen şey yapmıyor ki? Geri zekalı. Aha abi görüyor. Berabere kaldı maç. Oha lan, sadece üç sefer oynadım. Bu kadar dakika niye sürdü ki? Saçma. Adamlar zaten bu kadar dakikada mücadele bitiriyor. Yani arkadaşlar daha iki maç biraz güzeldi ama stresliydi, biraz zordu. Ama komikti ya, yalan yok. O El Primo var ya, o El Primo olmasa şu an ben bitirmiştim yani. Ya şu anda ne güzel biz kazanmıştık maçı. Geri zekalı El Primo gitti maçı uzattı işte. Şöyle ileri atayım. Bu top baya yakıyor ya. Kaç tane can götürüyordu lan bu top? Ee, kaç kaç götürüyordu? Şöyle atayım ben, dalayım. Dalayım size. Bir güzel ağlatayım size. Adam sen. Adam sen. Gol olsaydın ya. Arkadaşlar ya kusura bakmayın. Kulaklık takanlara gerçekten saygı duruşu yaparım. Tamam tamam abartmayayım o kadar, kulaklık da kulaklık. Şöyle hoppa atlayayım böyle. Tık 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 döveyim sizi.
Top gidiyor gerizekalılar. Maç bitti. Hadi hayırlı olsun arkadaşlar. Güzel. Tamam. Maç bitti. Çok mutluyum şu an. Teb- mücadeleyi kazanıldı. Tebrikler. Mücadeleyi kazandı. Evet. Oyuncu simgemizi aldık. Geliyorum. Şöyle takıyorum abi. Çok güzel oldu. Evet canım ailem. Bir videonun da sonuna geldik. Beni izleyen herkese çok teşekkür ederim. Eğlendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay.